Şey var öteki tarafta bir şey var.
Saflarımızı düzeltelim. Ayak uçlarımız aynı hizada olsun. Omuzlarımız birbirine değsin. Kıblemiz biraz sol tarafa doğru çapraz. Biraz sol tarafa doğru dönelim inşallah. Ona göre ayak uçlarını hizalayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Aziz müminler, Rabbim kılmış olduğumuz öğle namazımızı ve birazdan da birlikte eda edeceğimiz cenaze namazımızı dergâh izzetinde kabul eylesin inşallah. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zâikatul mevti thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Muhterem cemaat-i Müslümin, okumuş olduğum ayet-i kerimede Allahu Teala Hazretleri biz kullarına şöyle haber veriyor. Her can, her nefis ölümü tadacaktır. Sonra tekrar size vermiş olduğumuz bu ömür hayatınızda yaptıklarınızdan, vermiş olduğumuz nimetlerden hesaba çekilmeniz için tekrar bize döndürüleceksiniz buyuruyor. Bugün de burada bu ayet-i kerimeye muhatap olup rahmeti rahmana kavuşan Fahrettin amcamıza Rabbim gani gani rahmet eylesin. Mekanını cennet eylesin. Çıkmış olduğu bu son yolculuğunu kendisi hakkında hayırlı eylesin. Rabbim geride bırakmış olduğu sevdiklerine, dostlarına, kederli ailesine sabırlar, metanetler ihsan eylesin. Bizlere de bu kendisinden kaçışı olmayan genç, yaşlı, zengin, fakir göz etmeksizin ansızın bizim de kapımızı çalacak olan bu ölümden ibret alıp kabre inip hesaba çekilmeden önce kendi nefislerimizi hesaba çekip Rabbimize karşı olan görevlerimizi, ibadetlerimizi yerine getirmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin inşallah. Muhterem cemaat-i Müslümin, kıymetli hazırın, Fahrettin amcamızı son yolculuğuna uğurlarken sizlerden tanıyanları, bilenleri, sevenleri, akrabaları olarak helallik hüsnü şehadet talep etmekte. Sizler onu hayatlarındayken tanıyanları, bilenleri olarak iyi bir insan ve Müslüman olduğuna şehadet eder misiniz? Ederiz. Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi tüm kul haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Lütfen helal ediniz. Helal olsun. Son kez canı gönülden helal ediniz. Helal olsun. Rabbim helalliğinizi, hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Amin. Merhum amcamıza, tüm geçmişlerimize, ecdadımıza ve aziz şehitlerimize Rabbim gani gani rahmet eylesin. Amin. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Rabbim bizimle uğraşan düşmanları kahru perişan eylesin inşallah. Muhterem cemaat-i Müslümin, Cenaze namazına geçmeden önce cenaze namazına inşallah hatırlayalım. Cenaze namazı abdestli bir şekilde ayakta dört tekbir ile eda edilen farz-ı kifaye bir namazdır. Birinci tekbirden sonra Subhaneke duasını ve celletena ibaresiyle birlikte okuyoruz. İki Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya uydum hazır olan imama. Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhları için, şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için. El Fatiha. Muhterem cemaat-i Müslümin, cenazemiz Seyit Nizam Camisi'nin alt tarafında bulunan mezarlığa defnedecek. Cenazemiz araca koyulmayacak. Ellerde inşallah mezarlığa kadar gidecek. Buyurun cenazemizi alalım. Bismillahirrahmanirrahim. Sağ tarafa doğru dönüyoruz. Alıyoruz, sağdan dönelim.
Gelin gelin.